Merhaba arkadaşlar. Şu an sultan papağanı yavrularını kontrol ediyoruz. Anneleri iyi bakıyor, babaları yokluyor. Maşallah şu an kursağımız dolu. İyi yem basıyorlar annesi, babası. Maşallah. Şu anda 4 günlükler. En son çıkan yavrumuz. Maşallah. Kursağı dolu. Anneleri babaları iyi bakıyor. Şu an 5 tane sultan papağanı yavrumuz var. Şu an kontrol ediyoruz. Tamam, sizi de çekeyim. Dikkat çekmek için bayağı uğraşıyorsunuz. Sizleri de çekeyim. Ne oldu? Çektim, sesiniz çıkmıyor.